Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Her şey sıfırdan Altar serimizin 19. bölümündeyiz ve 19. bölüme en son bastığımız itemleri satarak başlamak istiyorum. Bu Bronze, Evil'den aldığımız drop, VB'ler, Draki'den aldığımız droplar ve bunlar da bastığımız itemler. Şimdi Dark Vein'i 75M'den koyacağım. Raptor 40M artı 6. DS artı 6'yı da 75'ten pahalı koyacağım. Satılmasını istemiyorum bunun. Normalde bu 65-70 civarında. Hani bu fiyattan da giderse gitsin, mühim değil. Ondan sonra şu Ronska satacağız 16M'e. Ve VB'leri pazara koyacağım. Ne kadardan? 2M 700K'dan. Bunları da hızlı bir şekilde pazara bırakalım. Üçüncüsü, bu da dördüncüsü. Şu an uzun bir süre pazarda bekleyecek. Bakalım neler satılmış olacak. Bunları sattığımızda üstümüzde 220M para olmuş oluyor. Çok güzel. Hadi 20 M'ini küsuratını fazla koyduğumda 2 GB para kalıyor bize. Tertemiz. Güzel para bence. Parayı güzel çıkarttık. Güzel kastık. 2M 700K. Pazarı şimdi bu şekilde bırakıyorum. Uzun bir süre AFK olacağım. Geldiğimde bakalım neler satılmış olacak. Bir tane PM geldi. Dark Vein'i 65'e verirsen alayım diye trade'den. Hani bir tık pahalı koymuşsun diyor ama doğru söylüyor aslında. Ben de baktım bir tık fazla koymuşum gerçekten. 68'de seli var zaten. Ben de 65'e direkt trade'den vereceğim. İyi fiyatı yani, gayet güzel fiyatı. Allah bereket versin. Verdim gitti. Dark Vein piyasası bilmiyorum. Değişik bir şekilde düşük. 65'e şimdi üstümüze aldık. Bu da basacak muhtemelen. Şimdi aynı şekilde bu itemleri pazara koyacağım ve beklemeye devam edecek. Karakterimiz yine DC'ymiş ama bu sefer gösterebiliyorum neyin satıldığını, neyin satılmadığını. Şu an sadece Rons kalmış üstümüzde. Bir Rons, iki tane de VB var. Raptor artı 6 gitmiş 38M'e. VB satılmış 3 tane, 2M 600K gelmiş üstümüze. Ve DS artı 6 satılmış üstüme. Yani 68M gelmiş diyebilirim. Şu an Altar 3'te bahçedeyiz CZ'de. Bahçe farmı yapıyoruz. Ben de iş yerindeyim şu anda. Bakalım burada kasabildiğim kadar kasacağım. En son kastığımı size gösteririm.
Hani üst turdakileri kesemiyoruz ama slota kadar, Envy'ye kadar kesiyoruz bakalım. İnşallah güzel para kasarız. Bahçe seri olmadığı için Boro'ya geldik şu an Altar 3'te. Hani CZ'nin kapanmasına daha var. Burada kasabildiğimiz kadar kasacağız. Ben de kendime ekip buldum ayrıca. Bu ekibe gireceğim. Klan adı şöyle bakın. Ne Antukles falan, valla tam okuyamıyorum ama bu ekibe gireceğim. Akşamları Altar 3'te, Altar 2'de hani farmlayıp PK atıyorlarmış. Hem de beni tanıyan insanlar. O yönden iyi olacak. Ben de işim olmadığında hani arada bir girer farmlarım. Benim için de güzel olur. Ekip arkadaşları güzel. Şimdi Boro'dayız. Burada kasmaya devam ediyoruz. En son totalde ne kastığımı size söyleyeceğim. Ve şu anda ilk drop'umuzu aldık. Dragon Helmet geldi. Hani bu şekilde drop aldığımızda müsait olursam göstermeye çalışacağım. Şimdi ilk drop'u aldık. Arka arkasına inşallah devamı gelir. Devam ki. Bir drop daha aldık. Bu da Mithril Bot oldu. Şu ana kadar 2 drop alabildik. Kasmaya devam ediyoruz. Ah o Mithril Bot değil de Dragon Bot olsaydı köşeyi dönmüştük bu gece. Ama olsun, drop drop'tur. Hiç atmadığı günleri de gördük. Şu anda 2 drop'la ilerliyoruz. Quest görevini de yaptık. Şimdi bunu da alacağım. Bu ikincisi olmuş oldu. İkinci fragment. Bunu da aldım üstüme şimdi. Quest'e biriktireceğiz. Quest önemli. Bir artı 6 artı 7 quest MS yaparsak çok iyi olur. Şimdi Altar 1'e geçeceğim. Parti devam ederse partiyle, parti devam etmezse bırakırsa ben kendim solo farm'a devam edeceğim. Ağaçlara geldim. Şu anda ağaçlar müsait. Üstüm doldukça hani telefondan zor gösteririm ama en son ne kastığımı totalde sizlere gösteririm. Şu anda üstümde 183 M nakit para var. Kaç tane ağaç SC işte ne kadar nakit çöplerden falan kastığımızı en son totalde o şekilde gösteririm. Çünkü telefondan zor oluyor. Şimdi işten eve geldim. Akşam neler yaptığımızın bir kısmını sizlere gösterebildim, izlediniz. En son ağaçlarda Altar 1'de 37 APSC kasabildim. Sonrasında ben de otelde işlerimi yürüttüm. Üstümüzdeki nakit para da 186M oldu. Hani 181M civarında vardı diye hatırlıyorum. Hani 4-5M nakit para kastık. Bunları da bankaya kaldıracağım şu Atak SC'yi. Orada güncel şu anda Silver Gem'imizde 6. Sağ olsun abim takip ediyor JR'leri.
Bunlar dursun. En son paraya ihtiyacımız olduğu zaman da satışa çıkartırız. Şimdi sabah saatleri, ayrıca bugün bayram. Herkesin bayramını kutluyorum. Kesilen kurbanları Allah kabul etsin. CZ'e geçeceğim şimdi bayram sabahı. Bereketli olursa bir farm deneyelim. Kalabalık mıdır bayramda, insanlar nasıl oyunda mı değiller mi bilmiyorum. Bir yoklayalım CZ'yi. Eğer yapamazsak farmı, kalabalık olursa Draki'ye gireceğim. Daha sonrasında yine bir şeyler yaparız. Bir boş slotlara bakayım ben. Bir de seviye isteyeyim kardeşimden. CZ çok kalabalık şu anda. Hiç slotlarda rahat yok. Mastodon slotuna gittim, birazcık takıldım. Orada hani 3 dakikada 7 tane bundan kasabildim. Ama dediğim gibi çok kalabalık, kasılmıyor şu anda. Benim şu an yapacağım, Draki'ye girerim. Draki'den sonra bakarız. Bu arada gece kastığımız Boro'daki dropları, bahçe dropları falan gelecek. Satıldığı zaman gelecek. Geldiğinde de sizlere aktaracağım. Şimdi ben hızlı bir şekilde Draki'yi yapayım. Eğer drop alırsam kayda girer size gösteririm. İlk VB'mizi 3. Draki'de, yani son hakkımızda aldık şu anda. Aldığımız sadece bir VB, bir shell. Çok kötü yani aslında, ben bunu da beklemiyordum ama bakalım bir tane daha atarsa bu son hakkımızda iyi olur. Bankada 2 tane VB'miz kalmış zaten. Bunları basarım diye düşünüyorum Draki'den sonra. Evet, Draki hakkımız bitti. Günlük Draki'yi yaptık. 3 Draki'den 1 VB alabildik. Şimdi ben de şu bankada 2 tane VB bekliyor ya. Bu 3 taneyi beraber birleştirip basayım. Bir de Rons'u alalım. Eğer şansımız yerindeyse en son bunu da basabiliriz. Çok fazla para harcamayacağım upgrade'de. Hani son 2-3 seferdir iyi item basıyoruz gerçekten. Şansımız iyi gidiyor. Hani buralarda patlarız diye düşünüyorum. O yüzden çok fazla para harcamayacağım. Elimdekileri basacağım. Şu 3 tane VB'yi eğer iyi bir sonuç alırsak 3 VB'den Rons'u da ekleyeceğim. Belki de Rons'u hiç basmayız, bilmiyorum. Şimdi 15 tane bir şu kağıttan alalım. Hızlı bir şekilde artı 3 yapayım ben. Evet, artı 3 oldu VB'ler. Buradan 2 tane artı 6 alırsak müthiş olur. Şöyle biri artı 4. Kırmızılık geçsin. İkincisi de artı 4. Ah be. İkincisi artı 5'te yandı. Çok güzel gidiyordu.
2 artı 5'imiz oldu. Güzel. İlk artı 6'mızı aldık. Hadi sen de artı 6. Çok güzel. Ne dedim? 3'te 2 alırsak güzel kar dedim. Güzel de kar oldu. Normalde VB'lerin tanesi 2M 700K'dan 3 çarpı 2M 700K yapalım. Şuradan. Hemen açayım. 3 çarpı 3 çarpı 2.7 yapalım burada. 8.1M yapıyor. Aslında artı 6 zaten 8M, 8.5M. Hani bir tanesi maliyetimizi çıkarttı. Bir tanesi net kar oldu. 8.5-9M şu anda net kardayız. Kardayken daha devam etmeyelim bence. Rons'u da Altar 2'de satarım. Şimdi bir şunları bankaya yerleştirelim. Bu şekilde kalsın. Busumuz var. Kağıtlarımızı koyalım. Şu şeli koyalım. Evet, bir Altar 2'ye geçeyim şimdi. Şu üst bankadaki parayı da üstüme alayım. Bir Altar 2'de dolaşalım, bir piyasaya bakalım. Belki bu kurabiliriz. Üstümüzdeki parayı değerlendiririz. <laughs> Şimdi Altar 2'ye geldim. Adam DS çıkarttı aşağıdan. Gem kırdı galiba. Hemen yazdım satılıksa alayım diye. İşte biraz konuştuk, iyi ya da kötü küfür etti yani ama bana ettiğini sanmıyorum. Neyse konuştuk, 2M falan kazanmayalım. Neyse 3 tane varmış, bunu en son söyledi. Çok iyi. 16M'den alacağım tanesini. DS şu anda tanesi 20M civarında, 20-21M'den gidiyor. Şimdi 3'ünü alacağım. 3, 15, 45, 48M yapıyor. 48M'e 3 tane DS artı 0 alıyoruz değil mi? 15'ten 45 yapar. 3 de öyle 48. Aynen öyle. Hayırlı uğurlu olsun. Hani bize buradan 3 RM'den 4 RM'den para bıraksa 12M para yapıyor. Neredeyse bir DS parası daha gibi. Güzel. Bir de sorayım hatta başka bir şey daha varsa paramız değerlensin. Evet, şu anda kalan paramı da bu pazar kurdum. Paramı bu şekilde değerlendirmek istiyorum. 26M 250K'dan Trial artı 6 set kurdum. Kalanlara param yetmeyeceği için artı 1 şeklinde kurdum 1.5M'den. Bir de yazalım bu trial diye. Evet, pazarımız bu şekilde beklesin. Biz de bu şekilde bölümün kapanışını yapmış olalım. Sizlerden ricam, serinin devamını istiyorsanız ve video hoşunuza gidiyorsa, böyle videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.